Bilgisayar şu an bir dört T S I Jetta gibi çalışıyor.
Allah'ım şükürler olsun, sonunda başladık. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle anı siken ocak söndüren Kata ve Amumu'yla karşınızdayız.
Senin kafanı sikeyim.
Baktık ki arena geri gelmiş. Baktık ki e, arena bizi istiyor. Biz ne diyoruz? E hadi o zaman biz de başlayalım dayı. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kata ve Amumu yapacağız. Neden? Çünkü en bozuk komplardan bir tanesi.
Neden olmasın?
Net bilgi. Bunu bir trenizle bir girin, deneyin, anlarsınız gerçekten.
Ah. Ah.
Adamlar sana mı oynuyor gerçekten ya? Öyle. Hadi E gelecek. Tamam. Tamam, bunu aldık ya. Tamam, öldü bu da. İlk roundumuz gayet güzel bir şekilde geçti bu arada. Neredeyse hiç zorlanmadı. Amumu'ya vurdular gerizekalılar. Hasar veremiyorlar ama.
Really really really.
Yorumlarda da istediğiniz başka komp çar varsa tabii ki de yazabilirsiniz. Sapıkça şeyleri her zaman açığız. Bir sonraki video güzel bir kargalı bir karakterle alakalı olabilir.
Çevirdim.
Ve İzbandut O E ile alakalı da olabilir.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Tamam da bu adam niye sattı? Niye girmiyor bu bunun içine?
Ah.
Tamam, alttaki cana git, alttaki cana git, alttaki cana git. Evet, bunlar bir tık tilt edecek bizi. Aa, bu ne ya? Lan. Orta atak vuruyorum. Başka bir hiçbir şey yapamıyorum. Eyvah. Lan hadi. Kestin onu. Tamam ya, sen ne o. Ezvin. iki de iki. Güzel başladık. Gayet güzel başladık. Ultiler açıldı. Evet, şimdi bizim turumuz başlıyor. Traktör geldi bana da lan, ne alaka? Yok tamam, infilak küresidir. Küresi. İnfilak küresi zaten beklediğimiz bir şey. Ya bak, bir tane item vardı. Mistik item, şey bu mor itemlerden. O itemi alınca verdiğin hasar başına bekleme süresi azalıyordu. Ulti, ulti de dahil buna. O kadar O P bir şey ki. Ulti dışı ulti atıp duruyorsun durmadan.
Tuttun. İkisi de öldü abi. Bu kadar. Evet bu kadar abi.
Koyduk çocuğu.
Okey abi, yine konsept bu. Yapmanız gereken şey yanınıza bir Amumu almak. Siz de katı alıyorsunuz. Amumu'ya gidip ne aldırıyorsunuz? Bir tane kan döken habaset. Siz de hiçlik değneği, tamam abi, zaten zırhlar köpek gibi kırılıyor o ulti atınca. Biz de ne yapıyoruz? Giriyoruz. Ulti döndürdüğümüz gibi zaten yargı mod. Flash'ını niye attın oğlum?
Geliyor lan.
Bok geliyor.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Gelmiyor mu?
Tur içinde gelmiyor. Bu tur içinde atınca gelmiyor. Abi item olarak ne alıyoruz? Hemen gölge alevimizi yapıştırıyoruz. Niye? Çünkü bak cellat geldi. Çok güzel bir item aslında. yüzde elli canın altındayken gölge alev kritik vuruş yapıyor. yüzde ellinin altındayken cellat da çalışıyor. Düşün yani öyle bir hasar patlatacağız ki. Bir de infilak küresi var. Direkt abi tek. Öne giden tek yiyecek. Oğlum gerçekten çok bozuk komp ya. Tilki gibi süzülün. <laughs> Gibi oynayın. Bunda eli çabuk var bu arada. Bunları tuttuğun gibi tek yeriz. Bu arada Lucian tutsan da okeyim. Tamam. Enti. Oha. Lucian ulti yok mu ya? Abi nasıl lan? Tamam ya, burası burası enti diyelim. Buraya enti dedim ben. Öldün. Buraya enti dedik. Tamam.
Melih niye geldi lan?
E Q W ulti. Bitti. Adam direkt yok olacak. Pus şuraya. Buraya, şuraya pus.
Ben buraya şusun. Bugün burada
Sylas tutsan da olur bu arada.
Buradaki onu gelirsin.
Tut. Öldü. Oha lan, o ne vuruyor öyle? Alttaki cana gidiyorum. Alttaki cana gidiyorum. O seni keser ya kanka bir ve birde. Biliyor musun? Ama ben de onu keserim bir ve birde. <laughs> Seni etkiyen beni kurtardı bu arada orada. Hmm, bunda ebedi oğlum, ikisi de O P şeyler var bu arada. Oh direkt öldüm. Savaş mı istersen can al, can al, can al, canı, canı, canı. Tamam bana gel. Okey. Tamam öldü o.
<laughs> Gerizekalı şeyin içinde kaldı öyle. Okey okey. Kolaydı. üç nitelikli örs kazanırsın.
Peki ne kadar oldu ilişkiden çıkalı?
Okey. A P.
Ama ben kadın arkadaşını seviyorum.
Zırh. Aa, aldım bunu. Büyü direnci. yüz. Oha, iyi büyü direncim oldu bu arada.
Şimdi,
Oha, Sincit no, Sincit ne lan? Oha, bunun ikisi ne lan böyle? Tuttun. O da öldü. Tamam, kaç kaç öldü. Yörüngeleri niye aldık? Tanklar için. Rabadon almışım. Liandry. Hiçlik değneği mi alsam?
şimdi ben ne alayım?
Zonya mı alsam? Hiçlik değneği mi alsam? Ne alayım ne alayım ne alayım? Vadi Yaran mı alsam? Gel sen benimkini gör. Oğlum at bir tane daha ya. Gece tırpanı geldi.
Ha ben set alayım.
Gece tırpanı iyidir ya. Yani iki yüz sekiz büyü hasar bence gayet okey.
Ha,
Okey okey. Çıktım ben.
ultiyi çok iyi.
Çıktım ben. Çıktım ben. Tamam tamam. At, ulti atmana gerek yok. Nasıl lan?
What?
Aa bak bu, bu sıkıntılıydı işte. Oğlum bunlar çok hızlı. Öldü ama. Bu kadar. <laughs> Çok hızlı da çok hasar yiyor tabi.
O kadar
Burada atılan flashlar gitmiyor, haberin olsun. Şimdi abi Udyr'la Yone var. Pusacağız. Çalıda direkt.
Region'u tutuyorum.
Ya geç şuraya pus ya. Yakınlaş. Flash'ın vardı mı? Flash'ın var ya.
Ha,
Flash ulti atarsın direkt. Öldü bu. Allah ölmedi. Öldü öldü. Onun... Sen kime tut? Birine ulti tut. Yone'ye ulti tutturamadın orada ya. Ölümcül tempo yenilmez.
Mili.
Dev katili. Ha? Ölümcül <laughs> tempo yenilmez. Kesersek bizde.
Oğlum ben böyle çalıda saklanamıyorum.
Öldü. Kestin onu. Tamam ya, benim şeyde dur. Kesemez o seni. Keşke şeyin içinde dursaydın. Al canı gel. Doğruyor. Doğurdu. Sen bir tık sattın gibi oldu mu? Sattın. Tamamen sattın.
Oha.
Tamamen sattın bu arada. Orada gitmeyecektin oğlum. Nereye gidiyorsun ya? Yok kal şurada ya. Şey yapmana gerek yok. Aha. Öyle bu.
Onu ulti at.
Aha, asıl olay bu işte.
Öldü. Ne yaptım lan ben orada?
What?
Yani bir tane vurdum zaten. Açılan canı görüyorsun da yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu video da böyle olsun. Kendinize dikkat edin. Olayı beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.